Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kingdom of Heroes TV'den Can. Bu videoda çizgi roman okurlarının ve bu tarz film ve dizi izleyenlerin genellikle aklında olan bir konu hakkında konuşacağım. Kötüler mi kahramanları yaratır, yoksa kahramanlar mı kötüleri? Söz konusu bu soru olunca sürekli farklı fikirler ortaya atılıyor. Kimine göre kötüler kahramanları yaratırken, kimileri ise kahramanların kendi kötülerini yarattığını düşünüyor. Bu konudaki fikrimi söylemeden önce şunu belirtmek istiyorum ki bu aslında sadece bakış açısı. Çizgi romanlarda geçen iyiler kötüler kavramını Yin ve Yang düşüncesinden aldıklarını düşünüyorum. İyilik ve kötülük, yaşam ve ölüm, aydınlık ve karanlık, kaos ve düzen, yani zıt kutupların çekimi. Bir taraf geri çekilirse diğer taraf da geri çekilmeli. Bir taraf güçlenirse diğerinin de güçlenmesi gerekir. Söz konusu denge buna bağlı. Eğer kötüler kendini geliştirirse kahramanların da aynı şeyi yapmaları gerekir. Bu bir nevi adaptasyon veya evrim diyebiliriz buna. Buna en iyi örneği Batman üzerinden verebilirim. Çoğu insan, ki buna bazı zamanlar ben de dahilim, Batman'in kendi kötülerini oluşturduğunu düşünüyor. Batman'in kendi hikayesindeki deli, kötü karakterlere ilham verip onları kostüm giymeye ittiğine ve günümüzdeki süper suçlu dediğimiz konsepti oluşturduğuna inananlar var. Evet, bu bazı açılardan doğru ama bazı açılardan da değil. Batman suçlulara bu konuda ilham vermiş olabilir. Ama işte bunun sebebi sadece denge. Karşı tarafın iyilere daha iyi cevap verebilmesinin tek yolu onların da değişip gelişmesidir. Ama aynı durum kahramanlar için de geçerlidir. Batman'in bile yaratılmasının sebebi eskiden Gotham'ın çok zorlu bir şehir olmasıydı. Aslında olaya şöyle bakarsak, o dönemin suçluları Batman'i yarattı. Batman de kendi suçlarının bir kısmını yarattı. Batman olmazsa Gotham, çetelerin birbirlerini öldürdükleri korkunç bir yer olurdu. Ra's al Ghul hala ortalıkta olurdu, Wayne de öyle. Belki Joker ve Scarecrow ya da Poison Ivy gibi kötüler olmazdı ama o insanlar da hala suç işlemeye devam ederlerdi. Dünya mükemmel değil. Mükemmel bir dünyanın Batman'e, Superman'e veya Iron Man'e ihtiyacı olmazdı. Ama ihtiyacı var. Hatta suçlularına bile. Dengenin oluşması için ihtiyacı var. İşte bu videonun geleceği nokta ve benim size söyleyeceğim fikrim. Önce kim geldiyse karşı tarafı yaratır. Bu her zaman böyledir. O yüzden aslında bu kötüleri kahramanlar mı yaratır, kahramanlar mı kötüleri yaratır sorusunun o kadar da bir önemi yok. Çünkü durumlar tam tersi olsa da sonuç yine aynı olurdu. Önce Joker gelse gene onu engellemek için bir Batman ya da başka bir kahraman olurdu. Bu hep böyleydi, hep böyle oldu ve hep böyle olacak. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.